Sayın saygıdeğer Sedat Peker, ben diyorsun ki uyuşturucunun nerede olduğunu iyi biliyorum. İyi biliyordun da madem bu kadar gencin zehirlenmesine, ölmesine nasıl göz yumdun? Daha düne kadar kol kola gezdiğin insanları bize şikayet ediyorsun. Muhbirlik yapıyorsun. Özel harekat evimi bastı diyorsun. Ellerinde büyük silahlar vardı diyorsun. Sen, biz hepimiz bu işlerin içindeyiz. Özel harekatın çiçekle bastığı bir ev var mı Sayın Sedat Peker? Çocuğuma silah çekti diyorsun. Vallahi yalan, billahi yalan. Benim yatalak annem var. Özel harekat bastı. Anneme hizmet etti, hürmet etti ama ellerinde büyük silahlar vardı. Adana'da Mehmet Şirin Aksoy'un evine tankla girdiler. Yani bu Türkiye'de var mı böyle çiçekle gelen bir özel harekat? Uyuşturucuyu biliyorum diyorsun ama bugüne kadar neden sustun? Bu kadar insanların zehirlenmesine neden göz yumdun? Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevenlerine, sayanlarına.